Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Huawei modeli Talkback moduna nasıl çıkarılır size onu göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken, şu an gördüğünüz gibi Talkback modu aktif.
Konuşmanız %600. Konuşmanız %545.
Cihazımızı
Etiketler. Kilit ekranı.
ses açma ve ses kısma tuşlarına aynı anda basıyoruz.
Ekran kapalı. 14 11.
Bu şekilde kapanmadı. Ya, ikinci seçeneğe geçiyoruz.
Kilit ekranı.
Çift elinde yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Klasör, araçlar.
Buradan ayarları bölümünü bulmamız gerekiyor.
Ekran 1 2. Ayarlar.
Ayarları bulduktan sonra
Arama yapın. 1 18. Listede. 18.
bir parmağınız şu şekilde yapabilirsiniz.
Uygulamalar. İzinler. Varsayılan uygulamalar. 11 18. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Akıllı yardım diyoruz.
Akıllı yardım. Yukarı git. Düğme. Liste dışı. Hareket kontrolü. Yukarı git. Düğme. Hızlı ayarlar. Akıllı yardım.
Erişebilir'e tıkladık. Burada Talkback gördüğünüz gibi açık.
Talkback açık. Etkinleştirmek için. Talkback durdur.
Evet, şu an Talkback kapandı arkadaşlar. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.